Bugün çok mutluyum Gena. Doktor bana sağlığının düzeldiğini söyledi. Bunu duymak beni gerçekten rahatlattı. Artık kafama takmıyorum. Ne yapmak istiyorum biliyor musun? Doğacak çocuğumuzu seninle birlikte kutlamak istiyorum. Seninle birlikte beraberce kutlayalım. Ne dersin ha?
Evet. Ben de çok mutluyum. Eğer acelen yoksa mabedi ziyaret edebilir miyiz? Tanrı'ya bunun için dua etmek istiyorum.
Evet, elbette. Bugün benden istediğin her şeyi sana vereceğim Gena.
Onu ben alayım.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Evdekiler nasıl? Büyük anne iyi mi? Ya ablası?
Evet. Herkes iyi. Ama yakında misafirlerimiz gelecek. Annem bu yüzden Gena'nın müzik derslerine birkaç günlüğüne ara vermemizi istedi. Ev kalabalıkken ders sırasında rahat edemezsiniz, öyle değil mi?
Evet. Haklısınız efendim.
Ayrıca annemin söyledikleri sizi rahatsız ettiyse Bay Niranjan, onun adına özür dilerim.
Hayır. Özür dilemenize hiç gerek yok. Onun söyledikleri beni hiç rahatsız etmedi efendim.
Söylesene, misafirhane projesi ne oldu?
Planlar hazır. Malzemelerin bir kısmı da geldi. Müteahhit de birkaç gün sonra şehirden dönmüş olacak. İnşaat yakında başlar. Anneniz bu projeye bağışta bulunarak çok büyük bir iyilik yaptı. Buraya dua etmeye gelen insanlar annenize minnettar kalacaklar.
Peki, planları ben de görebilir miyim?
Elbette.
Bayan Gena, pratik yapıyor musunuz? Anlıyorum. Nedenini sormayacağım. Çünkü yapacak çok işiniz olduğunu biliyorum. Ama pratik yapmak önemlidir. Müzik ve ritim çocuk oyunu değildir. Fakat onlar yaramaz çocuklar gibidir. Eğer çalışmayı bırakırsanız koşarak sizden kaçarlar. Sizin müziğe karşı yeteneğiniz var. Öğrenmek için heveslisiniz. Müziği bırakmayın. Tanrı vergisi yeteneğiniz lütfen boşa gitmesin.
İtiraf etmeseniz de gerçeği biliyorum. Annem size bu eve bir daha gelmenizi yasakladı. Ve bunun karşılığında size para verdi. Kendinizi kötü hissetmiş olmalısınız. Ben her şeyi duydum.
Ben onu gerçekten çok iyi anlıyorum. Bunu neden yaptı biliyorum. Bazı şeylerin açıklanmaya ihtiyacı yoktur. Bayan Gena, sizi çok az bir zamandır tanıdığımı biliyorum. Ama bu kadar kısa bir sürede emin olduğum bir şey var. Diyeceğim şu ki, siz zengin bir aileye sahip olsanız da çok mütevazı birisiniz. Ve sesinizde yaşadığınız acıları hissedebiliyorum. Bunu ifade etmek için kelimelere gerek yoktur. Kelimelere dökmeseniz de bunu görebiliyorum. Müzik tıpkı sihir gibidir. Ve müzik en derin yaraları iyileştirir. Müziğin gücü çok büyüktür. Sadece yaraları iyileştirmekle kalmaz. Hayatını da büyük bir mutlulukla doldurur. Bunu siz de fark etmiş olmalısınız. Sadece birkaç gün içinde sesiniz ve yeteneğiniz çok gelişti.
Çok haklısınız. Bu kadar kısa bir süre içinde beni anlamış olmanıza şaşırdım.
Bazen birini anlamak için uzun bir zamana ihtiyaç yoktur. Bunun yerine kalpten düşünmek yeterlidir.
Yine çok haklısınız. Çoğu kezse bir ömür bile yeterli olmaz.
Kesariya Balam Avo.